Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft geliyoruz. Ben çok kılıcımı yaptım. Bunu da yaptım. Bu da adanın şatosu. Arkadaşlar burada ada var. Elmas kaskımı taşıyor. Biri beni çekmesi gerekir.
Gün batımı oluyor. Akşam oluyor. Gün, gün batımı olmaya başladı.
Arkadaşlar biz şimdi buradayız ve burada kalacağız hep.
Şu an senin odandayım ben ya sadece. Benimle oynamak ister misiniz?
Ada al. Sen de bana bir tane versene. Arkadaşlar ayak gözüküyor buradan.
Ya. Bak motoru gezdiriyor. Bak. Bakayım.
Arkadaşlar burada bir de cips var.
Aa, iki tane bebek var. Bombandile kuzini, bombandile kuzine. Bombandile kuzini, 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 kuzini. Bir şey diyeceğim. Hani benim anlattığım adam var ya.
Bunu da yiyelim.
Anneme el hareketi çekti. Şu an bence konuşuyorlardır. Ana! Bu ne var? Ayaklıklar savaşı. Bu ne ya? Benim odam orası.
Hmm. Güzelmiş. Arkadaşlar şöyle diyelim.
Ayağım. Ben oraya oturabilir miyim? Gel değiştirelim. Hafsa biraz kayabilir misin? Ayakçıklar.
Ya. Hmm.
Az önce ayak, ayaklar savaşı var bu benim odamda.
Ada kay. Ada kayabilir misin?
Arkadaşlar. Şimdi
Cipsin paketini yamultuyorsun sen.
e, hepiniz bildiği gibi Minecraft'ta akşam olunca zombiler gelir.
Bak yamulttun.
O yüzden kılıç yaptım.
Benim şatomun balkonundan bütün zombileri ateş edebilirsin. O kadar çok güzel var. Ahmet bunu sen kaç liraya?
O da görünmüyor kamera.
Ahmet!
Arkadaşlar.
Ahmet sen bunu kaç liraya aldın?
on.
Ha.
Arkadaşlar.
Hafsa gel otur.
Telefon burada hala.
Arkadaşlar şimdi hadi al bunu.
Ya telefonu düz tutsana Ahmet.
Arkadaşlar şimdi düz tutma.
Hı? Düz tutayım mı? Hayır diyor.
Hmm. Çok şey ya, akşam olmak üzere. Şunları bir de bitireyim. Ve
Biri benim adımı söylüyor. Nerede?
hala sabah. Eminim zombiler ortaya çıkmaz. Git gide akşam oluyor. Zombi? Ay değilmiş.
Mahmut'tan değilsin.
Hmm. Kötüsü. Bam! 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 Arkadaşlar gece oluyor sanırım. Hmm. Arkadaşlar gece oluyor. Lan. Hocam valla. O baby. Oy ya küçük oluyor. Arkadaşlar harbiden gece olmak üzere. <gasps> Gece oldu. Olmamış. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi Minecraft'tan Nether'a gitmemiz gerekir. O yüzden bize birazcık blok gerekiyor. Ondan önce bir yine buraya gidelim. Tamam mı? Hmm.
Oo, simit poğaça. Hadi gelin. Annem deriz. Heh. Hmm. Arkadaşlar. Gece olmasını bekliyorum. Ama hala yok. Minecraft'ta biraz blok elde edelim ha. Yeri kazalım. Kazılmıyor. O ses neydi la? Çabuk da al. Şöyle. <gasps> Tamam. Bıçağımız da var artık. Ne güzel. Şimdi meyzimize gidelim. Arkadaşlar gizli meyzimize var. <laughs> Arkadaşlar akşam oldu. Ender Pearl'le lak. Meyzimiz. Arkadaşlar. Meyzimiz. Üzgünüm ama. Arkadaşlar. Ender Pearl yok.
Bana yapma. Nerede?
Bitti.
Ne?
Bitti.
Nereye koydun?
Arkadaş bitti bitti.
Nereye koydun peki?
Çöpe attım.
Bana mavi renkli ver.
Arkadaşlar.
Bana ver, bana ver.
Kendime bir de maze yapmam gerekiyor. Buraya gizli maze'im oldu. Artık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yapma. Bir tane verir misin? Ben alırım.
Daha yeni açtım. Telefonumu kapattım.
Arkadaşlar.
<laughs>
Hmm. Burada kılıç şey falan var. Kazma. Envanterime koydum. Kılıç.
Şöyle şunu da koyalım envantere. Gece olmak üzere arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Olmadı, bir dakika hemen. İşte şimdi oldu. Arkadaşlar şimdi madem gece oluyor. Arkadaşlar gece bastı. Arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar akşam oldu. Ne yapacağım? Ne yapacağım bu bilmiyorum. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar geliyoruz. Arkadaşlar gece bastı. Zombi!
Aha! Niye bana vuruyorsun Ahmet? Ben de elimizi yaparım.
Olmadı, şimdi bıçakla vuracağız ona.
Vurma Ahmet bana. Ben senin arkadaşınım.
Öldü.
Yeni doğdum.
Ve şurası şimdi sende.
Züleyha dikkat et.
İskelet mi? Aa, ok atıyor bana. Neyse öldürdük onu da.
Ben senin arkadaşınım. Bana vurma. Ben senin arkadaşınım.
Minecraft'ta zombilerle işte böyle savaşın.
Sen zannediyorsun yarın okula gitmeyince sana her şeyi alacağım değil mi? Televizyon, telefon olacak. Bayramda oldu.
Arkadaşlar.
Bayram bitti artık okul vakti.
Bıçak.
Çalışkan olma vakti.
Arkadaşlar. Aa, zombi. Pum, pum, pum.
Hafsa bir. Hafsa bir yürüyorum ben.
Ama sen canavarsın, bizi kesiyor musun? Ama şakacıktan.
Yo. Ben canavar değilim ki. Sizsiniz canavar. Lan kazmam kırıldı.
Ben de oynayabilir miyim?
Oynuyorsun ya zaten. Oha, yerde kaz. Ada, ada kendisine kazma yapmış. Neyse arkadaşlar, bugün videomuzu adayla adadan kal. Hepimiz birbirimizden kaçacağız değil mi? Herkes birbirinden kaçacak. Hazırsınız. Herkes uzaklaşsın birbirinden. üç. Bu arada herkes birbirini yakalıyor, anladınız mı? Herkes. Sadece beni yakalamıyorsunuz. Mesela sen adayı yakalıyorsun, beni yakalıyorsun, ada beni yakalıyor. Ee, hasta.
Arkadaşlar ben
Ha. Hepimiz birbirimizi yakalayacağız. Arkadaşlar geri çekil. üç, iki, bir başladı. Arkadaşlar. Olmadı ki gerçekten vuracağım. Arkadaşlar ona vuruyorum.
Aa!
Kaçalım.
Eve gidelim.
Arkadaşlar ada orta. Şimdi ona saldırmaya gidiyoruz. Gel lan buraya.
Kılıcım düştü, bekle.
Bak benim de kılıcım.
Yerde kılıç bulacağım. Çok
Ay.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hadi gidiyoruz anneciğim.
Ada.
Bekle biraz oynayayım.
Beni yakalıyorsun Hasan'ım. Hadi beni yakala. Beni kovala. Hadi. Hadi. Koşarak kovala. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ada bize vuramıyor sanırım. Yes kazması düştü. Abi.
Aşağı bak.
Abi.
İleri bak. Hadi koş.
Metro var burada.
Koş. Baba. Hayır, metro geliyor.
Sen benimsin. <laughs> Arkadaşlar kaçmamız gerekiyor. Bir vuruş yapıp kaçalım ona. Hakmış.
Tabii ki korkak tavuklar.
Hadi beni yakala da göreyim.
Ben oynamayacağım.
Arkadaşlar. Ona. Hinga. Kaçıyor ha. Sen kaç, sen kaç. Arkadaşlar çaktırmayın. Arkadaşlar. Şşş.
Ne?
Arkadaşlar. Şimdi bunu ye, ağacımızı kıralım. Hadi beni yakala.
Ahmet böyle şeyler yapma. Ben oynamayacağım.
Arkadaşlar onu da işini bitirdik. Senin de işini bitireceğim artık. Birazcık spor yapma zamanı.
Ben, ben sanayım.
La sallama. Ya tek ayakta duruyorum. Hafsa çekil oradan. <laughs> Arkadaşlar. Çok.
Durdur hasta. Anne çok Alamet balonuna.
Arkadaşlar.
Hayır.
Şimdi bir yandan Nether portalı yapalım. Şöyle Nether portalını yapalım. Arkadaşlar Nether'a geldik. Anne video çekiyorum. Arkadaşlar Nether'dayız. Şimdi altın bulmamız gerekiyor. Ah! Ender incisi bulduk. İyi ki. Şimdi Ender Pearl'leri şöyle. Şimdi birazcık Blaze, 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 Blaze öldürmemiz gerekiyor. Zaten gece bastı.
Arkadaşlar gece bastı. Arkadaşlar şimdi biz e, Nether portalını yapalım. Oh, Ender incisi. Şöyle Blade'e dünyaya gidelim. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şimdi Ender incisi atacağım. Şöyle atıyorum arkadaşlar. At at. View. Vıt. Arkadaşlar işe yaramadı. Arkadaşlar şimdi gerçekten atıyorum. Ve view. Oh! Arkadaşlar bildiğiniz ışınlandık. Bende bir sürü var zaten. Neyse şunu bir atalım. Atalım. Ben de bir daha Ender Pearl atacağım. Aa, nereye geldim? Geri attım. Neyse şunu atalım.
Hızlı olmalıyız hadi.
Geçiyor geçiyor. Herhalde burada end var. Aa, sadece bir göz gerekiyor. Tüm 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 tüm. Bum. Arkadaşlar end'e geldik. Ejderhayı öldü kesmemiz gerekiyor şimdi. Şimdi ilk başta şuraya gideceğim. Şunları patlatacağım. Abi. Şöyle gidelim. Mesela hayır. Hayır düşüyorum. Oh. Oh. Yarım kalp. Arkadaşlar yarım kalp. Yarım kalp. Hadi hadi.
Yarım tatil mi? Bu nedir? Arkasına sıra.
Arkadaşlar. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Oklarla patlatalım. Hop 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 hop. Şimdi ölümsüzlük totemimi de bulmuştum. Onu ya kullanalım. Şöyle. Neyse. Ölümsüzlük totemimizi kullandık. Neyse bir tane daha vardı en azından. Şöyle. Onu yatakla patlatacağım. Ya.
Tum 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 sahur. Tum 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 sahur. Sahur. Sahur.
Şöyle ok atalım.
Tum tum sahur geliyor ada.
Arkadaşlar şimdi oyunu bitirdik. Şuradan geçelim.
Kim tum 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 sahur?
Şöyle bir Ender Pearl atalım. En uzağa doğru. Arkadaşlar nereye gitti bu?
Diyorsa dur.
Yarım kalbim gitti. Abi nereye ışınlandı? Ta şuradan buraya ışınlandık. Neyse arkadaşlar. Artık oyunu bitirdik. Oyunu bitirdiğimize göre şunu yapalım. Şöyle. Şunu da koyalım. Arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar şöyle atımıza gidelim. Şöyle. Şimdi bir de bizim arabamız vardı ya. Onu da gidelim. Arkadaşlar arabamızı da şöyle binelim. Arkadaşlar az önce mister Beast'i mi gördük ben? Abi. Abi. Arkadaşlar. Çok iyi. Tamam çok iyi. Ya bize meyve suyu lazım. Neyse biz de bir markete gidelim. Artık şehrimize dönelim. Evet arkadaşlar artık şeydeyiz. Part videomuz bu kadar da. Part iki için en az yüz elli like bekliyorum arkadaşlar. yüz elli like, otuz abone bekliyorum arkadaşlar. Eğer bunları da bu videoya yaparsanız e, videomuza hmm, tam olarak e, tam olarak videomuza e, şöyle geçmiş olacaktınız. Neyse en baştan anlatayım. İşte bu videoya yüz elli, en az yüz elli like atın. E, en az yüz elli like ve e, otuz abone gelirse bunun part iki videosu gelecek.
Binebilir miyim?
Part ikide bu sefer şehirde olacağız. Videomuz bu kadar da videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.